Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf doğal e, tam sayılarla işlemler konusunu işleyeceğiz sizinle birlikte. Yani size anlatmaya çalışacağım kısacası. E, ilk baş bunu şöyle bir tahtam var. Burada da anlatmaya çalışacağım ve defterde de anlatmaya çalışacağım. Net görün diye birazcık uzaklaştırdım. Ben şöyle yapacağım. Ama size böyle göstereceğim. İlk öncelikle e, şimdi videomuza geçelim o zaman. İlk öncelikle arkadaşlar şöyle bir kuralımız var. Dostları topla, düşmanları çıkar diye bir kuralımız var. Yani nasıl oluyor bu? Şimdi hemen tahtada göstereceğim bunun nasıl olduğunu. İlk öncelikle artıyla artıyı topla, eksiyle eksiyi topla. Aynı şekilde ama artı ve eksiyi çıkar. Şimdi biraz sonra daha net anlayacaksınız bunu. Ne demek istediğimi. İlk öncelikle dostları topluyoruz arkadaşlar. Dostları topluyoruz. Gördüğünüz gibi eksiyle eksi dost oluyor. Artıyla artı dost oluyor. Ama mesela artı ile eksiyi çıkarıyoruz. Bunlar düşman ve bunlar birbirlerinden çıkacak arkadaşlar. Böyle. Ee, şimdi e, ise e, şimdi kitaptan da göstereyim. E, bunu ben hazırladım bu arada. Dostları topla. Gördüğünüz gibi bakın dost toplanıyor. Dost toplanıyor. Düşmanları çıkar. Hangisi daha büyükse onu koy. Yani şöyle göstereyim size. Bir saniye. Şöyle göstereceğim. Bez almayı unutmuşum. Elimle siliyorum. Gördüğünüz gibi şöyle, şimdi şu örnekteki ne? Şuraya yazacağım. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar size göstermek için birazcık uzaktan yazdığım için tam göremiyor, göremiyor olabilirsiniz. Arkadaşlar ilk öncelikle şöyle. Gördüğünüz gibi ilk baş bakıyoruz buraya. Şuraya da şöyle eşittir koyayım. Arkadaşlar bakıyoruz. İlk baş bunlara bakmıyoruz. İlk baş bunlara bakmıyoruz. Hangi sayı daha büyük? iki mi büyük yoksa beş mi? Ona bakıyoruz. Bakıyoruz ki beş daha büyük bir sayı. Onun için beşin yanı beş ne istiyor bizden? beş artı istiyor. iki ne istiyor? Eksi istiyor. Onun için biz artı yapacağız. Hangi sayı daha büyükse biz onu dinliyoruz ve artımızı buraya koyuyoruz. Bu arada bu yedinci sınıf konusu. Sonra bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar dost değil. Gördüğünüz gibi biri eksi istiyor, biri artı istiyor. Bunlar dost olmadıkları için ne dedik? Dostları topla, düşmanları çıkar diyoruz. Bunlar da düşman olduğu için biz çıkaracağız. beşten de iki çıkarsa üç kalır. Cevabımız artı üçmüş. Şimdi size bir örnekle daha da anlatacağım. Bir örnek daha yapacağım. Şimdi ama ilk baş bunu bir sileyim.
Bir örnek daha yapacağım ki daha iyi anlayın arkadaşlar. Siz ne kadar iyi anlarsınız o kadar iyi olur çünkü. Evet. Şimdi bir örnek daha bakalım kitabımızdan. Bakalım. <laughs> Bunlar benim size hazırladığım şeyler. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi eksi beş var. Bir de artı, e, artı iki var gördüğünüz gibi. Hangi sayı daha büyük? Bakıyoruz burada beş daha büyük. O zaman beş ne istiyor? Eksi istiyor. beşimiz daha büyük. Bakın hangisi daha çok? beş daha çok. O zaman işaretimiz eksi olacak. Çünkü beşimiz eksi istiyor. Bakın o zaman işaretimiz eksi olacak. Yani eksi, e, eksi beş artı, bunlar zıt oldukları için bu artı işareti eksi olur. Bunlar çünkü arkadaşlar bakın bunlar aynı şeyi istemiyor. Bunlar dost değil. Bunlar kavga istiyor. Onun için buradaki artı işaretimizi biz eksiye çeviriyoruz. beşten ikiyi çıkartıyoruz. Cevabımız da eksi üç oluyor. Şimdi bir de bunu tahtada göstereceğim size. Ee, ama başka bir örnekle. Şurada başka bir örneğimiz daha olacak. Bakın. Bakın arkadaşlar burada ipucu. Dostları topla. Yani artı ile artıyı topla. Düşmanları çıkar. Şurada bakın örneklerimiz var. Şimdi örneklerimizi size anlatacağım. Gördüğünüz gibi artı altı artı artı beş var. Bakıyoruz ikisi de aynı şeyi istiyor. Bunlar dost. İkisi de aynı şeyi istediğimiz, istediği için bizim e, şeyimiz ne olacak? Eksi mi olacak, artı mı? Artı olacak. Artımızı buraya yazıyoruz. Bunlar aynı şeyi istedikleri için yani gördüğünüz gibi biri bu da artı, bu da artı. Onun için bunlar e, dostları topla yani. Biz bunları toplayacağız. altı ile de beşi toplayınca da cevabımız artı on bir oluyor. Şimdi bir de buna bakalım. Aa bakın bakıyoruz hangisi daha büyük? Bu daha büyük. Ama ikisi de zaten e, e, aynı şeyi istediği için hangisi daha büyük diye bakmamıza gerek kalmıyor. Şu tahta kalemini de elimden bırakamadım. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı şeyi istediği için biz hemen şuraya eksimizi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bakın burada yedi, yedinin yanında bakalım. Sonra, sonra bunlar da dostlar. Bakın ikisi de dost. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı şeyi istediği için, ikisi de eksi istediği için bakın burada ikisi de e, artı istemişti ve dostluk vardı. Topladık bunları. Bunlar da aynı şeyi istiyor. Onun için biz bunları da toplayacak. dört ile üçü de toplayınca cevabımız eksi yedi oluyor. Arkadaşlar kesinlikle unutmayın. İlk baş bizim eksi mi artı mı olduğumuzu anlamak için bunları bakıyoruz ne istiyorlar. İlk baş dört ile üçe bakmıyoruz. Bakıyoruz. Aa bunlar ikisi de eksi istiyor. Onun içine eksiyi koyuyoruz. Ama biri artı biri eksi istiyorsa biz bakacağız hangisi daha büyük? sekiz daha büyük. O zaman artıyı koyacağız. Hangisi daha büyükse onu koyuyoruz. Bu artıyı ve eksiyi koymayı asla unutmayın. Sonra bakıyoruz üçüncümüzde. Bunlar aynı şeyi istemiyor. O zaman bakıyoruz. E, sekiz mi daha büyük, beş mi? sekiz daha büyük.
Onun için artımız biz, biz bizim koyacağımız şey artı oluyor. Sonra bakıyoruz bunlar aynı şeyi istemedikleri için kavga ediyorlar. Sonra sekizden de beşi çıkınca üç oluyor. Yani artı üç oluyor. Ne dedik? Düşmanları çıkar. Bunlar aynı şeyi istemedikleri için düşman oluyor ve birbirlerine zarar veriyorlar ve e, öldürüyorlar. Ve sekizden de beş çıkınca üç kalıyor. Kazanan üç. Şimdi dördüncü örneğimize de bakalım. Örnek gösteriyorum çünkü e, daha iyi anlayabilirsiniz diye. Tahtada da göstereceğim ama şimdi değil. Şimdi bakalım. Artı iki var. Artı eksi yedi var. Şimdi bunlar bakıyoruz. Hangisi daha büyük? Bu, e, yedi daha büyük tabii ki de. O zaman yedi ne istiyormuş bizden? Eksi istiyormuş. Diyormuş ki ben daha büyüğüm. Benim istediğim olacak diyor. Ve biz de onun sözünü dinliyoruz ve eksimizi koyuyoruz. Sonra bunlar, bu da diyor ki hayır ben bunu kabul etmiyorum diyor ve savaş çıkıyor arkadaşlar. Yani bu ikisi aynı şeyi istemedikleri için savaş çıkacak ve birbirlerinden çıkar, düşmanları çıkar, dostları topla. Kuralı asla unutmayalım. Bu kuralı unutursanız her şey gider. Onun için yediden de iki topla, iki çıkarıyoruz ve beş kalıyor. Şimdi çıkarma işlemi. Çıkarma işlemine geçtik. Şimdi biz de hepsini gördüğünüz gibi toplama yaptık. Gördünüz değil mi? Şimdi çıkarmasını işleyeceğiz. Nasıl öğreneceğiz bakalım. Çıkarma işlemi. Bakın bize bir ipucu vermiş. Bakalım neymiş ipucumuz. Çıkarma işlemini toplama işlemine dönüştür. Nasıl yani? Biz ne? Ana doğru. Bize ne diyor biliyor musunuz? Siz zaten öğrendiniz toplamayı. Artık nasıl toplama yapabileceğinizi öğrendiniz. Bir de çıkarmayla uğraşmayın. Direkt çıkarmayı toplamaya çevirin. Peki biz bunu nasıl çevireceğiz? Şimdi hemen size onu anlatacağım ama bu sefer tahtaya bir ihtiyacımız oluyor. Şuraya kale, kalemimi koyayım ki yerimiz kaybolmasın. İlk baş örneğimize bakalım. Bakalım burada bir örnek var. Hemen onu yazayım şuraya. Gördüğünüz gibi problemimiz buymuş. Gördüğünüz gibi burası eksi oldu. Şimdi biz bunu nasıl artıya çevireceğiz? Biz bunu nasıl yapacağız? Hiç korkmayın. Burada Selim var. Şimdi size anlatacağım. Evet arkadaşlar, böyle daha çok videolar gelecek. Şimdi devam edelim. Ee, ilk baş arkadaşlar gördüğünüz gibi burada artı on ve artı üç var. Ve ortada da eksimiz var. İlk baş kuralımız ne biliyor musun? Bu olduğu gibi kalıyor.
Bunu böyle bir çizgi daha koyarak artı yapıyoruz. Ve bunu bakın şimdi bunu yaptık ya. Diyoruz ki bir tane olmuyor. Çift olması lazım. Onun için bakın bunu olduğu gibi yazdıktan sonra buraya artı yaptıktan sonra bir tane daha bir şey eksiltmemiz lazım. Ve buradakini eksi yapıyoruz. Şimdi burası şey de olabilirdi bakın. Burasını da eksi yapıyoruz. Kalemim bitmek üzere. Kusura bakmayın, onun için pek net olmuyor. Gördüğünüz gibi artıya çevirdik. Bunu böyle yaparak artıya çeviriyoruz. Ne yaptık şimdi biz? Bakın şöyle göstereyim. Ne yaptık şu an biz? Bekleyin. Heh, bakın bunu olduğu gibi yazdık. Bekle, şurası netleşti. Bunu olduğu gibi yazdık. Olduğu gibi yazacaksınız. Kural bu. Sonra buradakini artıya çevireceksiniz. Sonra diyeceksiniz ki aa, tek sayı, tek bir tane bir şey yapmak yasak. Matematikte böyle arkadaşlar. Neden yasak diye sorgulamayın. Yasak. Onun için bu, bunu yanındakini de çevirmemiz lazım. Mecburen çevireceğiz artık. Bu artıydı ya, eksi yapıyoruz. Sonra üçümüzü yazıyoruz ve yapıyoruz. Şimdi çözmeye geçebiliriz. Şimdi artık toplamada öğrendiğimiz gibi çözüme geçebiliriz. Şimdi bakıyoruz. Bunlar aynı şey mi istiyor? Hayır, aynı şey istemiyor. O zaman bakıyoruz hangisi daha büyük? on daha büyük. O zaman bakıyoruz on ne istiyor bizden? Artı istiyor. O zaman artımızı buraya koyuyoruz. Ama bu diyor ki hayır ben kabul etmiyorum diyor ve bizim kuralımız neydi? Düşmanları çıkar, çıkardı. Aferin arkadaşlar. Düşmanları çıkardı. Onun için ondan üçü çıkarıyoruz. Ondan üçü çıkarıyoruz. Ondan üç çıkınca da yedi kalıyor. Ve cevabımızı ne buluruz? yedi buluyoruz. Artı yedi. Bu kadardı çıkarmada. İnşallah anlamışsınızdır. Şimdi birazcık da kitaptan göstereceğim. Tam anlarsınız. Ne yaptık ilk baş? Bir kere daha söylemek istiyorum tam aklınızda kalması için. Onu bildiğin gibi yazıyoruz. Normal bir şekilde yazıyoruz. Buradaki eksimizi artıya çeviriyoruz ve diyoruz ki bizim içimiz rahat etmiyor. Biri olduysa yanındaki de olsun. Buradaki artıydı ya. Mesela buradaki şey de olabilirdi. Bir saniye. Bakın burası eksi de olabilirdi. Mesela diyelim ki bak bunu da Heh. Şimdi arkadaşlar bunu olduğu gibi yazıyoruz. Sonra buradakini ne yapıyoruz? Artıya çeviriyoruz. Sonra dedik ki bizim içimiz rahat etmedi. Biz birini çevirdiysek bu da gidecek dedik. Ve bu da eksiymiş ve biz bunu artıya çeviriyoruz. Bak ne eksi zıttına çeviriyoruz. Eksinin, eksinin zıttı ne? Artı.
O zaman artıdan e, ay, eksiden artıya çeviriyoruz. E, burası artı olsaydı burayı eksi yapacaktık. Anladınız değil mi arkadaşlar? Bu kadar basit bir konu. İnşallah anlamışsınızdır. Birazcık da kitapla göstereyim, tam anlatayım. Evet, gördüğünüz gibi burada e, örneğimiz var. Bunu az önce biz kendimiz çözdük zaten. Bakın. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimiz bize ne diyor? Bakalım. İlk baş artı yedi eksi eksi beş varmış. Ama bizim bunu eksiği buradaki bizi artıya çevirmemiz lazım. Ne yapacağız? Artı yediyi olduğu gibi buraya yazmışım. Sonra buradaki eksi gördüğünüz gibi mavi bir şekilde artı olmuş. Anlayın diye renkli yazdım. Sonra burada eksi beş vardı değil mi? Bakın artı beş olmuş. Ve cevabımızı da buradan bulduk. Nasıl Nasıl yaptık arkadaşlar? Bunu olduğu gibi yazdık. Buradaki eksi artıya çevirdi. Bizim gönlümüzü el vermedi ve bunu da değiştiriyoruz. Eksi beşten artı beş yapıyoruz. Ve cevabımızı buluyoruz. Cevabımızı nasıl bulduk? Bunlar dost mu? Evet, bunlar dost. O zaman direkt hangisi daha büyük diye bakmamıza gerek yok. Buraya artımızı koydum. Sonra bakıyoruz. Bunlar dost oldukları için kavga etmiyorlar. yedi ile de beşi topluyoruz ve cevabımız on iki oluyor. Bu kadar basitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonra çevirelim ve gördüğünüz gibi ne geldi? Üçüncü soru geldi. Hemen buna da bakalım. Tam anlayalım diye bir sürü örnek koymuşum arkadaşlar. Ama bence bunu yapmadan önce size şunu söylemek istiyorum. Yıldız soru, yıldızlı sorumuz var. Evet arkadaşlar, ben bunları Tonguç Akademi'den alıyorum. Yani size de daha iyi anlatmak için böyle güzel güzel anlatmaya çalışıyorum. Tonguç Akademi'den de benden anlamadıysanız oraya da gidebilirsiniz. Ben de oradan buluyorum. Evet, yıldızlı sorumuz var arkadaşlar. Onu çözeceğiz hep birlikte, sizinle birlikte. Şimdi cevapları söyleyin siz. Böyle yorumlara yazın arkadaşlar şimdi. Ay, gördüğünüz zaman bir şey olmaz arkadaşlar. Bir şey olmaz. Sorumuz bu, bu arada. Ama şimdi ilk baş bunu yapacağız. Bakıyoruz eksi sekiz, eksi, eksi altı. Şimdi biz bunu toplamaya çevirmemiz ne, ne yapacağız? Eksi sekizi olduğu gibi yazacağız. Bakın eksi sekizi olduğu gibi yazıyorum. Sonra buradaki eksimizi artıya çeviriyorum. Ve diyoruz ki bir tane olmuyordu. O zaman yanındakini de yapmamız lazım. Eksi altıyı da artı altıya çeviriyoruz. Ve sonucumuzu da buluyoruz. Eksi iki olarak bulmuşum. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi en güzel yere, yıldızlı soruya geldik. Şimdi arkadaşlar siz tahminlerinizi yazın, yapabildiniz mi diye. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bu sorumuzda Ü P Ç T, yani üslü sayılar, parantez içi işlemler, çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Ü P Ç T'yi unutmamamız lazım. Üç, üç.
<laughs> Unutmamamız lazım arkadaşlar. Bu sorularda Ü P Ç T çok önemli. Ee, şimdi o zaman yıldızlı sorumuza geçelim. Ama ilk baş tahtamızı silmemiz lazım. Bizim neden? Biz, bizim bir peçetemiz yok arkadaşlar. <laughs> Peçete almayı unuttum. Videoyu durduramıyorum da onun için. Artık elimizi kullanacağız. Elim de kirleniyor arkadaşlar. Şuna bakın. Bir şey olmaz. Sizin için de. Bir saniye hemen. Şu sildim mi tamamdır. Şimdi hemen ay yazılarım da gözükmüş. O da başka bir yazı. <laughs> Şimdi hemen sorumuzu şuraya yazayım size. Yıldızlı sorumuzu yazayım size. Yıldızlı soru arkadaşlar. Evet, kalemim bitiyor. Birazcık daha dayan. Kalemcik. Evet, sorumuzu yazıyorum. Evet. Yıldızlı sorumuzu buraya yazdım. Şöyle net göz, göz, görün. Aa, birazcık ışık vuruyor ve tam gözükmüyor. Ama ben size okurum zaten. Okuyacağım ben size. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz biz? Şöyle birazcık daha geriye geriye geriye. İlk baş eksi on dört parantez içinde bakın büyük parantez var. Burası küçük parantez. Yani şuraya da hemen şuraya unutmamamız için Ü, P, Ç ve T'mizi yazalım. Üslü işlemler parantez içi çarpma, ne, çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Yazdık buraya da Ü P Ç T'mizi. Şimdi on dört eksi on dört eksi sıfır altı artı ay sıfır altı diyorum ya. Artı altı artı eksi üç. Şimdi ilk baş biz ne yapacağız? Parantez içindekini yapacağız. Bakın üstü sayılarımız yok. O zaman üstü sayı, üstü sayımızı şöyle koyalım. Parantez içimiz var mı? Var. Hem de iki tane var. Ama biz ne yapıyorduk? Sağdan başlıyorduk. O zaman buradan başlayalım. Şimdi bize burada bunu vermişler. Bakın. Eksi on dört. Arkadaşlar bizim bunu neye çevirmemiz lazımdı eksiği? Toplamaya çevirmemiz lazımdı. Onun için şöyle yapıyoruz. on dört olduğu gibi kalıyor. Burayı artıya çeviriyoruz. Ve buradaki artıyı silip buraya eksi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Böyle yaptıktan sonra şimdi cevabını bulalım. Şimdi bakıyoruz bunlar aynı şeyi mi istiyor? Evet, bunlar aynı şeyi istiyor. O zaman hangisi daha büyük diye bakmamıza gerek kalmıyor. Bunlar aynı şeyi istediği için hangisi daha büyük diye bakmamıza gerek kalmıyor.
Sonra bakıyoruz, ikisi de aynı şeyi istediği için eksimizi koyuyoruz. Bakın koymayı unutmayın arkadaşlar. Bakın hangisi daha büyük? Bu daha büyük. Bu ne istiyor? Eksi istiyor. Koyun o zaman. Ama ikisi de aynı şeyi istedikleri için çok da gerek yok. Şimdi bunlar dost mu? Evet. Bu da eksi istiyor. Bu da eksi istiyor. Aynı şeyi istedikleri için dostları ne yapıyorduk? Dostlar topla, düşmanları çıkar kuralımız vardı. O zaman dostlarımızı hemen toplayalım. on dört, altı daha eklersek yirmi. Eksi yirmi. Evet. Demek ki buramızın cevabı eksi yirmiymiş. Bulduk bunu. Ama daha var. Burada da var. Şimdi hemen buraya şurayı sileyim. Burayı zaten anladınız arkadaşlar. Anlattım. Şimdi hemen Allah eksi yirmiyi de sileyim. Dur, eksi yirmiyi de sileyim. Bakın. Eksi yirmi. Şimdi burada neyimiz vardı? Artımız vardı. Şimdi buraya da eksi üçümüzü de koyalım. Ve cevabımızı bulalım. Şimdi bakıyoruz. Bunlar aynı şeyi mi istiyor? Evet. İkisi de eksi istiyor. O zaman eksimizi buraya koyuyoruz. Peki bunlar dostlar mı? Bakıyoruz. Evet, bu da eksi. Evet, bu da eksi. O zaman bunlar dostlar. Dostları ne yapıyorduk? Topluyorduk. yirmiden de üçü toplayınca yirmi üç. Cevabımız neymiş arkadaşlar? Eksi yirmi üç. Gördüğünüz gibi yıldızlı sorumuzu da böyle bilmiş oluyoruz. Doğru bilen arkadaşlara tebrik ederim. Evet arkadaşlar, şimdi e, e, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Çarpma ve bölme aynı artı. Arkadaşlar bunu da diğer videomda anlatacağım size. Eğer çarpma ve bölmeyi de anlatmamı istiyorsanız gördüğünüz gibi burada size zaten hazırladığım sayı doğrusunda gösterimi var. De, sonra değişme özelliği, birleşme özelliği, etkisiz eleman, ters eleman. Sonra burada güzel güzel sorularımız var. Ama bunları diğer videoya saklıyorum. Eğer bu videoda gerçekten böyle bir on beğeni alırsa ve yorumlarda e, yorumlarda istiyoruz çarpma ve bölmeyi de derseniz size anlatacağım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.